Merhabalar, atölyeme hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. Özlem Karanfil. üç senedir yaklaşık Özlem Home Collection olarak faaliyetteyim. Bu gördüğünüz atölyede devam ediyorum. Ama benim geçmişim Singer'le tanışmam, makinalarla dikişle tanışmam çok uzun yıllar öncesinden. Kendim bildim bileli diyelim. Çünkü annemin bir Singer makinesi vardı. Onunla sürekli dışarıya işler yapardı. O şekilde e, onlarla büyüdüm diyelim. Daha sonra okul bitti. Halk eğitim kursları, pratik kız sanat, oralara devam ettim bir dört yıl kadar. Ondan sonra yine devam ettim. Çok uzun süre ara verdim. Evlendikten sonra çocuklarımı yetiştirdim, insan yetiştirdim, çocuklarımı büyüttüm diyelim. Sonra tekrar döndüm. E, bu şekilde şöyle bir atölyemi isterseniz tanıtayım, makinalarımı tanıtayım size. E, benim ilk göz ağrım bu. Singer dokuz yüz yetmiş iki, anneciğimin çeyizime aldığı, çeyizimden önce bunlar, bunda çok iş yaptığım diyelim. Beyaz işler, sallama kasnakta nakışlar yaptığım emektarım. Hala da çalıştırıyorum tabii ki, dikiş olarak kullanıyorum. Daha sonra bir paf sevdasıyla başladık bir buçukla. Ee, ondan sonra bir dört buçuk aldım. Icon aldım. Ee, derken böyle Singer'le, pafla devam ettim. Şöyle isterseniz makinaları bir şöyle göstereyim size. En çok sevdiğim yerimdeyim size. Çok seviyorum çünkü burada hayat, zaman nasıl geçiyor bilmiyorum. Hayat burada geçiyor benim için. Şöyle ufak tefek işlerimden de size bahsetmek istiyorum. Çalıştığımız şöyle göstereyim. Bir bakın. Bu şekilde böyle çalışmalarımız oldu. Gördüğünüz gibi. Bunlar tabii ki özel çizimler ama özel çizimlerin yanı sıra Paf'ta da çok güzel desenlerimiz var. Bunları oradan uyarlayarak bir şekilde kendi hayal dünyamızı da katarak devam ettim. Benim dünyam burası, benim hayatım makinalarla nasıl değişti diye soracak olursanız benim hayatım makinalarla tamamen değişti. İlk başta tabii ki üretmek, üreten bir kadın olmak her şeyden daha önemli ama ondan sonra da kendi ekonomik özgürlüğünüzü elinize almak gerçekten çok farklı bir duygu. Kendinize güveninizin olması daha farklı bir duygu. Ben bütün kadınlara diyorum ki hani yaparsınız, yapamayacağınız bir şey değil. Bir şekilde kurslardan başlayın. Halk eğitimden, ne bileyim böyle Singer'in kurslarından, en kötü Facebook'ta, Instagram'da Singer sayfasını takibe alın. Orada çok değerli hocalarımız var. Onların eğitimlerini takip edin. Hala ben de takip ediyorum. Yıllardır uğraştım. Hadi yaklaşık bir otuz yıllık bir geçmiş var. Uzun süre ara versem de tekrar başlayınca insan haliyle eksikleri hala oluyor. Ve çok katkıları oluyor hocalarımızın. Orayı takip etmenizi Tavsiye ediyorum tüm hanımlara. Bir şekilde bir yerden başlamanızı tavsiye ederim. Geç kalınma, geç kalmamışsınızdır. Kaç yaşında olursanız olun. Ee, tekrar teşekkür ediyorum beni ziyarete geldiğiniz için. Bu küçük atölyemi, görüntüde küçük ama kocaman bir dünya benim için burası. Ee, ziyaretiniz için özellikle çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.